Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir video ile karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda Destan'dayız. Yenilenen güncellemeden sonra, tekrar güncellemeden sonra yenilenen JR'deyiz arkadaşlar. Bakalım deneyeceğiz. Yeni JR'yi göstereceğim merak eden arkadaşlar için. Çünkü yeni JR'de artık buff'çımız yok mu lan?
Kesinlikle bana
Yeni JR'de can düşürülmüş Deva'nın tekrardan ve canı yenileme süresi de yenilemesi de düşürülmüş. Artı Juraid Knight güzel. Bize de bir açıv tamamladı. Bunların yanı sıra da Monument eklenmiş. Hani kill alan
Haydi
kazanacağı durumdan çıkmış. Yani kill alan artık kill alsa dahi karşı taraf gelip Monu'yu kestiği zaman, şimdi zaten sonunda göreceğiz. Hızlı gidiyoruz ama bakalım.
Orada DT var.
Bu arada bir taraftan da Entity yayınını dinliyorum. Çünkü abi orada daldın gelmez o orada. Yani niye orada dalıyorsun ki?
Tamam mı?
Bizde bu arada
Benim bir ayrıca zaten
şey yok herhalde. Buff yok. İkisi de DB galiba Prest'lerin. Ben şuradan bir kendime domates basayım abi. Beleş buff'ımız var.
Tam başarsanız ona.
Abi şu an için fena gitmiyoruz ama. Bakalım odanın sonunda Deva'nın yanına gittiğimizde neyi göreceğiz? Şu an için her şey bizden yana. Mage'imiz de var. Abi şu taşın içinde kalmasan.
Yani çok ölümcül sıkıntısı yok. Ben de bakıyorum. Yani küçük
Herkes bir R atsa beklemek yerine şunu keseceğiz ama
Belli olmaz.
ilginç bir şekilde kimse atak yapmadı.
5 tane.
O zaman haydi.
Oradayız bu arada.
Çekinsene lan.
İlk oda hızlı gittik ama bakalım kalanında ne yapacağız. 3 dakika oldu. 1 dakika falan kaybettik ya. İlk odada son Apos taşın içinde olduğu için. Hani o sıkıntı çıkartmasa şu an burada ikinci mobu kesiyorduk. Bu arada iyi gem attı. Bir tur daha dönebilir yani. Şu anda yarısı duruyor. Yarısından fazlası duruyor hatta. Oğlum iki tane niye çektiniz? Abi birisi çekerken başkası da çekti mi ortalık karışıyor oğlum. Biriniz çekin ya. İki kişi çekmeyin şu mobu. Oha. Ne biçim zehir attı öyle o. Yatacağız ha. Abi niye kür atmıyorsunuz ki? Ben bunu anlamış değilim ya. Yetiştiremiyorlar mı? Ne yapıyorlar? İlginç bir durum. Abi sweet please. Ortalık karıştı. Sweet atın lan. Boş verin siz <laughs> onu bunu. Abi ortalık karıştı ya. Mahvoldu ortalık ha. Harbi. Abi bütün ilk girişteki hızımız burada çöktü. Bir kür gelmedi. Bir iki mob geldi. Bak gene iki. Oğlum biriniz çekin lan şunu. Karıştırmayın ortalığı ya. La oğlum ne yapıyorsunuz siz? Harbiden işi bilmeyen adamlar geldi mi mahvoluyor parti yani. Bir de ben yazayım bari. Ya saçmalamaya başladılar mı? Harbiden saçmalıyorlar yani. Şu an burada 2 dakikamız çöpe gitti. 7 dakikaydı baktığımda. Sweet tabi gitti 2 kere ama <laughs> Mage de kal alamadı.
Yani şu an bütün şey gitti. Devanın da canı düştü diyebiliyorum. Yani düştü diyebiliyorum derken düştü diye söylendi ama ne kadar kolay kesiliyor kesilmiyor onu bilmiyorum. İşte denemek için şu an videodayız. Ama ve lakin daha ikinci odada parti dağıldı. Abi niye heal gelmiyor ya? Prestim öbürü yattı mı? Ne oldu? Ne hale düştü bu parti? Ne yaptınız oğlum siz? Harbi
Yana kadar çok
yalan oldu parti, harbiden yalan oldu ha.
Ben moba
Kaç dakika oldu? Şu an ortalama 7 dakika. Çok geç kaldık. Yani şu gidişle pek bir sonuca <laughs> varamayacağız gibi ama bakalım ne göreceğiz. Yani bunu da bilerek yarıda kesmedim arkadaşlar. Şimdi normalde hani parti dağıldıktan sonra aslında yarıda kesip hani daha temiz bir video alabilirdim aslında başka bir gün. Yapmama sebebim şimdi hani şu halini bile görün ki yani ne kadar sıkıntı oldu parti, gördünüz. Bu haldeyken bile devayı görebileceğiz mi? Görürsek ne değişecek yeni monumentlerle? Bunu gösterme derdinde olduğum için. Yani o yüzden yarıda bırakıp tekrar başka bir JR'de göstermemek için bu sıkıntılı odadan <laughs> devam ediyoruz. Aha, bitirdik mi lan 2'yi? Oğlum nasıl oldu? Biz nasıl başardık bu işi? Tamirimizi yapalım. Abi bir tane kömür aldık. Liro mu? İyi bari. Lich King falan gelseydi var ya halimiz hepten perişandı. Bari bunu kolay kesiyoruz da parti olarak. Bu biraz Deva'da bizi biraz <laughs> güldürebilir. 10 dakika oldu bu arada. İkinci gem geldi bize. İkinci tur döndü. Yani ben 3. sıradayım. Kalanlardan da alırsa partinin kalanı. Herkese 2 tur dönmüş olacak gem. Gem iyi geldi bu turda. Bu tur kolay geldi. Bu tur kolay geldi de çünkü mob'dan dolayı biraz önceki mob zehirlediği için İki tane de çekince iş yalan oldu yani az önce. Ama yine iki mob. Abi bu iki mobu niye iki mob çekiyorsunuz? Kesin lan onu. Bu da aynı canda. Yani şunu daha önce yıkar mıyız diye buna geldim ama. Bakalım ne çıkacak abi. Şu an Deva'nın durumunu gerçekten merak ediyorum. Oğlum lan ben nasıl kilitlendim? Abi ne oldu bize? <laughs> Nasıl bir şey yedik?
Abi yok ya. Ya şey olmasın. Yok abi.
Nihayet. Bak GB'ler hızlı dönmeye başladı. Devalar yumuşayınca GB'ler altta düşmeye başladı arkadaşlar. Kardeş bir sivit. Monument hem sağda hem solda var diye söylediler yayında GM'ler. Aynen öyle. Monumentler gelmiş arkadaşlar. Şimdi biz direkt Monu'ya mı oynayacağız önce? Karus. Elmurat. Biz Monu'yu alırsak sayı olarak öndeyiz zaten. Monu da çok sıkıntılı değil. Kolay düştü gibi canı ama. Monu sabit 200 mü yiyor? Ben mi öyle? Monu 200-200 yiyor lan. Sabit yiyor demiş. Abi bırakma işte, Monu'yu kesiyoruz. Monu'yu aldık mı zaten şu an direkt avantajlı konumda olacağız. Ortalık abi Monu bitti bitecek lan. Monu'yu alırsak var ya biz avantajlı konumdayız. Aynen öyle. Monu gitti. Lan oğlum. Heal atın, heal heal. Sivil istemeye gerek yok. Zaten hepsi aşağıda. Mage tonda geziyordu lan. Mage kendi mi gate attı? Yanlış mı bastı? Abi şimdi bir dakika. Ben anlamadım. Mage benimle birlikte nasıl tondaydı? Mage ölmedi. Militan Mage mi? Mage. Mage de Sivit'ten isyanda. Kaç tane Rogue var lan partide? 1, 2, 3 tane var. 3 tane Rogue'den Sivit gelmiyor abi. Deva yumuşak. Görüntü o yönde.
Bunlar böyle sweet atmazsa bizim işimiz var abi. Monu çıktı. Ama tabii kili verdik. Kili verdiğimiz için bir tane daha. Şu an 3-1. Şu an Monu'ya oynamamız lazım. Abi aslında adamlarda çok fazla bir şey görünmüyor ama biz bu organize olamadık şu an. Bizim o ikinci odada dağılmamız aslında Deva'yı biraz geciktirdi. Oğlum adamlar mage'i kenara çekmiş lan. Ben de diyorum nereye gittiler bir anda. Abi şunlara ben gittiğim zaman birisi de yanıma gelse ya. Monu'yu alırsak 3-3 yapacağız. Tekrardan başa döneceğiz. Ama onlar da bizim Monu'ya çalışıyor. O yüzden biz daha önce kesmemiz lazım. Çünkü bir dakika sonra düşüyor Monu tekrar. Sweet gelmiyor. Sweet gelse bir nebze işi çözeceğiz belki Sweet gelse ama. Abi onu bir denk getirsek var ya, o kağıt gibi olacak belki ama adamlar tekrar RSC aldı. Kill bir tane daha aldılar çünkü. Şu anki hali daha iyi olmuş arkadaşlar. Çünkü şu anda herkes kill de alabiliyor. Veyahut da işte monument kesip sayı da alabiliyor. Deva'nın canı da yumuşamış ama şu an Deva'ya kimse cesaret edemiyor. Bir de Sweet gelse. Laga mı girdik? Aynı şeyi mi yazdık sürekli? Adamlar sağ tarafta bir tane geldiler. Hop. Abi şimdi biz bu şu an BDV mantığına dönmüş. Yani BDV mantığına döndüğü için de güzel olmuş. En azından herkesin şansı eşit şu andaki oynanışta. Yani ilk düzenlemeden sonraki hali daha sıkıntılıydı. Ya arkadaş, Monu'ya vuruyoruz. Bir heal gelsin ya.
Monu'yu almadan adamlarla nasıl eşitleneceksin ki? Bizim Mage orayı... Lan adamların mage'ine bak. Adamların mage'i <laughs> itemsiz girmiş içeriye. Abi şu an bunu da aldık mı? 4-4 olacak. Monu'yu aldık mı? Aynen öyle. Abi hep varıyor denk geliyor abi. Şu press mesela ezik görüntüsü öyle yani. Ezik dedik direkt adam ama. Ben şu kılıcı bir basayım abi. ESC'yi aldılar. Ama şu an ESC kurtarmaz. Monu var. Yani şimdi Monu'yu kestirmememiz lazım. Kestirmediğimiz gibi kill de almamız lazım. Bu hali daha iyi olmuş arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama en azından hani bir çekişme gelmiş şu an. Yani Monu'yu korumaya çalışacaksın, alacaksın, koruyacaksın falan. Bu döngüde iş gidecek. Süre de kısaldığı için hani mecbur karşı taraf da yani atağa mecbur artık. Onlar şimdi mutlaka Monu'yu oynayacaklar ilk etapta. Biz öndeyiz. Monu şu an saymaz ki abi. Okumadınız mı güncellemeyi? Şu an öndeyiz. Adamlar boşuna kestiler <laughs> Monu'yu. Monu'nun sistemi korumak. Yani aldıktan sonra sayıyı korumak arkadaşlar. Bilmeyen varsa şayet ben açıkladım hani güncelleme videosunda gösterdim ama kaçıranlarınız varsa şayet. Abi Mage'i var orada ama yanıma gelen olmadığı için ben şu ezik şeyleri de bir basayım. 6-4 yaptık. Şu an avantajlı durumdayız tekrardan. Çünkü Monu'yu bir kere alıp bir daha almaları lazım. Şu an bir tur daha avantaja geçtik arkadaşlar. Adamlarda mage var da yani bizim mage'e gidecek okçu mu yok? Okçu demeyeyim daha doğrusu. Asas mı yok? Hepsi. Bir tane asas var. O da gitmiyor.
Zaten bir kere daha alırsak büyük ihtimal bitecek. Yani çünkü farkı açtıktan sonra çok duracaklarını sanmıyorum. Bir iki kere daha kill alırsak ölürseler. Abi Monu'ya niye vuruyorsunuz ki? Monu saymıyor. Öndeyiz. Deva'ya dal gelirlerse döneceğiz. Yani hala dalıyor adam lan. Bırak oğlum. Anlamıyor ki abi. Monu sayı <laughs> vermez bırak diyoruz. Adam hala Monu kesiyor. Nasıl Deva'nın kalkanı iniyor Monu'yu kesince lan? Ben öyle bir şey duymadım abi. Hadi kestik bakalım. Abi söylüyoruz ama anlamıyorlar ki. Biz şunu kesmezsek bunlar orayı bırakmayacak hata. Abi işte her kafadan bir ses çıkınca <laughs> ben güncellemeyi okudum. Ben öyle bir şey okumadım abi. Şu an için adamlar bir daha inmedi zaten. Büyük ihtimal çıkanlar oldu oradan. Hadi bakalım. Deva'yı alabilirsek hızlı tarafından. En azından sürede çok uzamadan bitirebilirsek. Yani kendine tamamen gelmiş diyebiliriz. Ki şu anki Deva'nın gidişi güzel. Yani biz ikinci odada zaman kaybetmesek, ortalık karışmasa, buraya daha erken gelecektik. Ortalama bir 2 dakika erken gelirdik. Çünkü ikinci odada çok zaman kaybettik. 2 dakikada da Deva'yı büyük ihtimal kesmiş olurduk yani Mono'yu aldıktan sonra diye tahmin ediyorum en azından ama tabi bir şey de diyemiyoruz kesin. Çünkü karşı taraf geç geldiği için böyle söylüyorum ama Deva bırakma da Monu'yu keserlerse veya kill alıp Monu'yu keserlerse iş değişir. Eski haline gelmiş gibi arkadaşlar. Yani şu an siz de görüyorsunuz izlerken zaten. Deva çok rahat. Hani önceki gibi böyle <laughs> yüzlerce pot içirmeden kesiliyor ki çok da bir şeyi yok. Canı yok. Yani tutamıyor kendini. Öncekinde sürekli fulluyordu. Yani şu partiyle biz öncekinde canını belki %10 anca düşürmüş olurduk şu ana kadar. Kolaylaşmış. Ama tabii erken gelmek ne kadar avantajlı olur? Onu da denemek lazım. Şu an biz sayıyla aldık. Şu an öyle tabii sayıyla aldık diye kesin konuşmayalım. Daha kis denemesi yapabilirler. Ulan hadi oğlum. İyi asılın son canı. Ne bulursak basalım üstümüze. Abi kılıç basıyorum. Kılıçla kılıçsızın arasında çok bir fark oynamıyor atakla. Bende mi var bir yanlışlık? Gelirlerse şimdi gelirler. Şurada yatan asas büyük ihtimal kontrole geldi. Çıkmadılarsa tabii şayet. Ama şu ana kadar da bir aksiyon olmadığı için çıkmış olma ihtimalleri kuvvetli diyecektim ki bir okçu oradan kise geliyor. Tamamdır ya. Biz de büyük ihtimal sürpriz olmazsa 80'e atmadıysa ki atamadı gördüğüm kadarıyla. Bakalım kazandık mı? Kesmek çok sıkıntı değil arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi öyle bir sorun yaşamadık. Yani çok rahat şekilde kesiliyor. Hani partiniz hızlı keserse ilk odaları hızlı geçip de gelirseniz sıkıntı yok. Kazandık da sorunsuz şekilde. Bu yeni güncellemeden sonraki JR'yi göstermiş olduk. Umalım videomuz faydalı olmuştur, keyifli olmuştur. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videolara yorum ve beğeni eksik etmeyelim. Herkese iyi oyunlar.